Arkadaşlar, ay merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu oyuncağı tanıtacağım. Bir de şeyini yapacağım. Yaptığım şeyi göstereceğim. İlk önce bu oyuncağı bilenler kanalıma abone olsun. Bilmeyenler list- ikisini de tıklayabilir istediğine. Şimdi bu mekanikle bu alın. Bir tane seti. Şuradaki şey de var. Üç boyutlu görsel anlamlar çizerler. Birazdan onu göstereceğim ve bu ve başka bir tane set var. Onun kutusunu kaybettim. O iki üç setle beraber bu alacı yaptık. Şimdi bu e, İtalyanca, çünkü İtalyan marka, İtalyanca e, tarım arabası demek. Bakın böyle böyle. Gördünüz mü? Ön çaklılar ikide bir ön arka yapıp ile ileri geri gittikçe böyle şey yapıyor. Ondan sonra bunun arka tarafında bir çaklılar var. Bu çaklılar onları e, böyle sıkıştırmak için buradan giriyor ve şuradan çıkıyor. Veya böyle yaparsak buradan giriyor, şuradan çıkıyor olur. İşte böyle çaklılar dönerek sıkışıyor. İşte böyle bir sistem. Ha, oradaki şuradaki ıı, çapalar nasıl ileri geri de hareket ediyor derseniz şurada mekanizması var. Şimdi bu araçları sizde ıı, proje şey, proje kağıdı olmadan nasıl yapıyorsunuz? Onu göstereyim. İşte bu mekanikten, işte mekanikle bu olan İtalyan yapımı olan bu markanın şeyi. Bakın bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Hatta kutularının şurasında belirtiyor oyunu ne olduğunu. Ondan sonra arkasında da var. Şimdi mouse'umuz burada. Buraya giriyoruz. Bakın burada tüm setler var. Şimdi ben o yaptığım şeyi göstereceğim. İniyoruz aşağıya. Bakın burada bir sürü set var. Ben sadece yaptığım şeyi göstereceğim. Şu traktöre tıklıyoruz. Bakın bunlar yeşil ama parça yeşil olmasına gerek yok illa. Şuna tıklıyoruz. İşte bu icadı gösteriyor o. Ve şimdi yüklensin bunun. Ben o sırada biraz daha tanıtayım. İşte bu çapalar şuradaki mekanizma sayesinde ön tekerleklerle arka tekerleklerle dönüyor. Ve her ileri geri gittiğinde biraz daha ileriye gitmiş oluyor. Bu sayede çapa yapıyor. İşte o oyuncağın projesi böyle.
Yeşil görünüşü böyle. Ve mesela bak şuradaki tuşa tıklıyoruz. Bu sayede üç boyutlu yapımını gösteriyor. Görüyor musunuz? İşte böyle bir tane şey. Çıkalım şundan da. İşte böyle bir tane oyun. Bunu ben iki setin birleşimiyle, ay üç setin birleşimiyle yaptım. Tabii sizde eğer bu set varsa bunun şöyle yeşilini direkt yaparsınız ve o setin içinde traktör var. Traktörü yapmayı deneyeceğim ama öndeki çapa bir tane parçası var. O bende olmadığı için yapamıyorum. Son olarak göstereyim. Makası işte bu. Gördüğünüz gibi bu. Bunu annenize babanıza gösterip indirip bu set varsa sizde, yani bu set olmasan başka set olsun. Ben de başka set kullanarak yaptım zaten ben bunu. Tek bir setle değil. Yani böyle üç dört setle başka icatlarla yapabiliyorsunuz. Son olarak programı göstereyim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kapatıyoruz.